Herkese merhaba arkadaşlar. Şu şekil çevireyim. Bugün bu tableti hatırlıyorsunuz. Tablet kılıfı hala gelmedi. Yarın gelecek tablet kılıfıyla kalem. O zaman yine bir video çekerim. Sığmıyor yani. Telefon tutmaya o kadar büyük. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz benim şöyle açayım tabletimi. Tabletim pembe. Bu tabletimi maviye çevireceğiz. Hem siz öğrenmiş olacaksınız. Daha güzel yapacaksınız. Hem de burada ben bayağı bir oyun yükledim. Şöyle göstereyim. Hem de size fikir olur. İlk önce biraz Pinterest'ten görsel alacağız. İlk önce arama yerden mavi yapacağız demiştim. Aa, bakın bu mavi için uygun. Ben birkaç tane aldım zaten. Görsel ama ne olur ne olmaz. Belki yetmez diye şöyle birkaç tane daha alayım. Çok güzel. Şekilli başka hangileri güzel? <gasps> Çok tatlıymış, şunu alalım. Sonra buradan, pardon, şuraya basıyoruz. Buradan görüntü indiremiyoruz. Başka bir şey indirelim. Ona kalmadık. <laughs> Sinirlendim ya. Mesela ne indirelim? Bu çok tatlıymış. Bunu indirmeyi deneyelim. Görüntü indir. Tamam. Bence bu kadar yeter. Şimdi buradaki pembe şeyleri silmek zorundayım. Bir dakika. Kaldıra basınca siliniyorlar zaten. Canım sil. Şimdi bunları bu arada büyütmüştüm. Şuraya basınca klasör düzenle dediğimizde istersek böyle küçük yapabiliriz, istersek böyle büyük. Ben büyük yapmayı tercih ettim. Bunları birazdan silmeyi düşünüyorum. Şimdi ben hemen ayarlayalım. Buradan gelelim, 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 gelelim. Ha? İlk büyükten başlayalım. Şuraya bir tane büyük koyduk. Yanına da araçlar. Ne koyalım? Yanına da bundan koyalım. Tamam. Hemen altına da şunu koyalım. Bura böyle güzel oldu.
Şuralarda konuluyorsa şuralara koyalım. Çünkü daha bitmedi. Araçlar diyoruz. Hava durumu falan koymayacağım arkadaşlar. Çünkü çok gerekmiyor. Bir tane şundan koyuyorum. Sonra araçlar diyorum. Geliyorum. Yum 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 yum. Heh. Şundan bir tane. Ne oldu be? Dur. Bir tane bundan koyuyorum. Şuraya. Şuraya pardon. Yine araçlar diyorum. Nerede ya? Bir tane daha bundan koyuyorum. Canım şöyle gel. Buraya şimdi buraya araçlar diyeceğim. Bir tane de büyük koyacağım. Pardon, bir tane de şöyle yukarıdan aşağı koyacağım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu şekil yaptım ben. Bence gayet güzel oldu. Şimdi resim koyalım. Buna hangi resim koyalım? Bu full mavi yaptım. <gasps> Ya bana bakmayın. Ben resim koyup geliyorum. Çünkü ben varım orada. Neyse bakın artık yani baktınız zaten sonuçta. Şöyle göstereyim. O büyüye bence büyük olacak bir şey koyalım. Şu ayna çok güzel. Ama bence aynayı koymayalım. Bence bunu koyalım. Bunu koyalım. Sonra buradan oka basalım. Çok güzel. Bittiye basalım. Çok güzel olmadı mı? Arka planı da yapacağız arkadaşlar. Siz merak etmeyin. O çok büyük değildi. Bunu koyalım bence. Ya da şunu koyabiliriz. Bu güzel olmadı bence. Bir daha yapalım. Şu bence yani. Direkt bu. Çıkalım. Evet, bu çok güzel oldu. Biraz daha şöyle yaptık mı mükemmel. Bitti. Bitti desene be. Çok şeker olmadı mı? Şimdi bunları yapacağım. Uzundan böyle gittiği için ben kalbi yapmak istiyorum. Hoppa. Güzel oldu bu da. Bittiye basıyoruz. Şu küçükleri mesela bir tanesini bunu koyalım.
Çok tatlış. Başka tabii şeyler de gelecek. Mesela o küçüğe de ne koysak? Şunu koyalım. Bunu koymayalım. Şunu koyalım. Canım. Çok güzel oldu işte bu. Buna da ne koysak, ne koysak, ne koysak. Böyle uzunlamasına gittiği için şunu koyabiliriz. Bitti de. Ay çok tatlı oldu. Şimdi bu arka planını yapacağız. Canım sil bakayım. Kameradan baktım, yani telefondan baktığım için pek göremiyorum sizin de açınızı iyi olmasını istediğim için. Şimdi yerleştirelim bakalım. Ay elim ağrıdı kamerayı o telefonu tutunca. Yam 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 yam. İlk önce şu büyük tabii ki. Ben bu büyüğü şimdi en üstte değil. Şu ortaya koyacağım. Yine araçlar diyeceğim. Üstte bir tane şundan koyacağım. Bu şekilde. Şu ortaları da karelerden koymayı planlıyorum. Ya da ortalara şey koyarız. Bir daha büyük diyeceğim. Onu da buraya koyacağız. Evet. Şuraya da iki tane küçük koyalım. Yukarıdan aşağı koyalım ya da. Bir tane yukarıdan aşağı buraya. Evet. Araçlar. Bir tane küçük. Bir dakika. Bir tane. Yanlış yapıyorum galiba arkadaşlar. Bu. Küçük nereye gittin? Küçük. Buraya. Bence oldu. Şimdi dolduralım ilk önce. Şunu yapmamıştık. Bunu çok beğenmedim ya. Şu büyüğü onu yaparız. Şu büyüğe bir şunu yapalım. Ok diyelim. Bir tane de şunu yapalım.
Ok diyelim. Hı, tamam, böyle güzel oldu. Şimdi şunları yapalım. Öyle bir kudurtmuşum ki bana bir bakması var. Şöyle. Güzel oldu bence gayet. Bayağı iyi bu arada. Şunu, şu ikisi kalmış. Şunu yapalım bari. Şunu yapmadık diye hatırlıyorum ben. Bunu yapabiliriz. Bence güzel. Şöyle yapalım. Çok tatlış gerçekten. Bitti. Çok tatlısın. Şey yapmış mıyız bakalım? Mavi gül. Aa bak bunu yapmışız. Bunu yapmayacağım o zaman. Neyse bir tane olsun ya, ne olacak. Euro. Şöyle şey yapalım. Canım. Arkadaşlar vazgeçtim, bunu sileceğim. Çünkü bunu yanlış koymuşum. Böyle gidelim gidelim. Kıt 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 kıt. Kıt kıt kıt, yumurtam sıcak. Şöyle gidiyoruz. Geçmişim. Bir tane daha şöyle koyalım. Ay yanlış yaptım. İyi olmuyor. Çok koyduk galiba, yer yok. Tamam, iyi bu şekilde. Doldurmaya geçelim. Ay pardon. Doldurmaya geçelim. Şu uzunlamasına olana şu güllü olanı koyalım. Şu bitti demek beni çok sinir ediyor arkadaşlar. Hı? Neleri koymuşuz? Bunları koymuşuz. Tamam. Koymadığımız bir şey kalmamış ha. Bu var. Bunu koyalım. Bitti. Tamam. Şunu da doldurduk mu bitiyor Allah'ıma şükür. Ne koyacağım ya? Sinir oldum. Şunu koy gitsin. Şunu koymamış. Ay! Bismillah. Canım şunu koy. Hı, iyi. Bitti bitti. Heh, böyle işte. Şimdi şu oyunlarımı şuraya koy tatlım. Şöyle koyup şu ortaya bir şey koyamıyor muyuz? Neyse şu şuraya geçecek zaten. Tamam. Şu oyunu şuraya koyarız. Şunları şuraya koyalım.
Şunu da şuraya koyalım. Şunu, tamam, bu şekil iyi bence. Şimdi arka planı yapmaya geçelim. Arka plan için ayarlara gireceğim. Yok. Galeriye gireceğim. Daha yeni aldığım için arkadaşlar çok iyi bilmiyorum. Arka planı bu yapacağım. Yine kalpli bu arada. Kamerada çok güzel görünmüyor bu arada. Bunu söyleyeyim yani annemin telefonunda. Ayarlar, koruyucu duvar kağıdı olarak ayarla. Öyle erişme izin ver. Hemen seçelim yine buradan. Allah şuydu değil mi? Ay seçtik ya. İzin ver canım. <gasps> Ya çok güzel. Uygula. İkisine de uygula. Çıkalım. Çık. <gasps> Çok tatlı olmuş. Arkadaşlar şimdi böyle açınca burası pembe gördüğünüz gibi. Pardon. Şunu mavi yapacağız. Pardon. Şunu mavi yapalım. Mavi nerede bakayım? Bunu biraz koyulaştırabiliriz. Durun. Şöyle, şöyle yap. Maviye basalım. Biraz şöyle, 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 şöyle. Şöyle yapsak. Bir dakika. Şöyle yapsak. Gayet güzel oldu. Harflerden de yapabiliyoruz. Bu mu olsun sizce? Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu mu olsun? Yoksa bu mu olsun? Bence bu çok güzel, bu olsun. Biraz büyütelim. Tamam. Bitti diyelim. Uygula. <gasps> Çok tatlı. Şimdi size halini göstereyim. Zaten arkası da mavi, tam görünmüyor ama. Ay kaldıramadım ya. Açınca bu şekilde mavi. Ama bence pembe daha iyiydi, neyse. Böyle açınca da bu şekil. Mavi. Çok tatlı. Hemen göstereyim şeyleri. Böyle. Böyle. Yarabbi sabır. Böyle. Böyle. Çok güzel. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Çok tatlı oldu. Bay bay.